Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Nesih harflerimizin birinci bölümü. Elinize sağlık. Bir çok harf güzel olmuş. Şöyle birer birer inşallah değerlendirelim. Elif harfinin eğimi ve boyu iyi. Kalından inceye doğru bir harftir. B harfi de iyi duruyor. B harfi de güzel. Bunda derinliği ve genişliği güzel. Şurada bir problem var. Birazcık bu cim harfinin üst kısmı 4 nokta olur. Sanıyorum birazcık büyük kalmış. Bura büyük olunca tabii bu cim karnı da birazcık büyük. Bu satır çizgisi kabul edeceksek bu cimin üst tarafı da biraz böyle satıra paralel olsun. Biraz yukarıya doğru gitmiş gibi sanki. 4 nokta olsun. Şöyle üst kısımda hafif bir aşağıya doğru meyilli olsun. Satırda yukarıya doğru gitmesin. Başlangıç kısmı iyi. Evet, dal harfinin de şekli falan güzel görünüyor ama o da biraz büyük. Yani bunun gözünün içerisine 2 nokta sığar. Tam tersi 1 nokta sığması lazım. Biraz daha küçültelim. Kalemi dik koyduk. Kalem kalınlığımız şu an hemen hemen aynı sizinkiyle. Yani şu kadar olsa yeterli. Burası da 2 noktadır. Bu alt kısmı da 2 nokta. Şimdi burası da öyle zannediyorum 2 noktayı geçer. 3 noktaya yakın olmuş. Evet, Ra harfi buraya kadar iyi. Şu son kısmı çok içeriye doğru dönmüşsünüz. Bir dönüş birazcık daha sert olabilir. Onun dışında dönüş kısmını içerisi de, gözün içerisi de bir noktadır. Tam dönüş kısmı. Bu güzel. Sin dişleri de birazcık büyük. Yani bu iki noktaya çıkmış neredeyse. 1,5 nokta olacak ikinci diş. Buradaki hareketler falan doğru ama birazcık kaleminize göre küçültmeniz gerekiyor.
Şu ilk diş bir nokta, ikincisi 1,5 nokta olacak şekilde. Çanak kısmı iyi. Birazcık daha içe doğru dönük bitsin. Evet. Evet, belki burada ayın ve sat harfleri. Bunlar da yani buraya kadarkilerde ciddi bir problem yok ama şunların harf bünyelerinde problem var. Bunların zaten büyüklük olarak ikisinin aynı olması gerekiyor. Biri büyükçe olmuş, birisi belki ona nispetle daha küçük. Gözün içerisi de bu kadar büyük olmasın. Gözün içerisinde bir kalem ağzı sığsa yeterli. Sat harfinin üst kısmını yaparken şöyle ters bir kavis var. Şurada şöyle belli belirsiz düzden hatta terse doğru dönük denebilecek kadar böyle bir ters kavisle başlıyoruz. Sonra bir noktalık bir dönüş. Şurası 3 noktadır. Dönüş bir nokta. Şöyle de bir nokta bir yükseltisi var. Şimdi sizin dediğim gibi gözün içerisinde bu hareket görünmüyor. Bu dönüş bunda ilki için söylüyorum. Biraz bir noktadan fazla olmuş. Gözün içerisi bundan dolayı büyük olmuş. Gözün içerisine bir kalem ağzı sığması yeterli. Evet, sonrasındaki bu saç çanak kısmı iyi. Evet, bunun da aynı şekilde buna nispeten biraz daha fazla büyük olmuş. Bir de bunun keşidede de bir problem var. Keşidenin iki tarafının şöyle böldüğüm zaman dengeli olması lazım. Bu taraf birden çukurlaşmışsınız. Sonra doğru daha iyi son kısmı ama dediğim gibi ilk eğimi şu derinliği biraz fazla olmuş. Evet, şimdi şöyle bıraktıktan sonra keşidenin şu derinliği 2 noktadır. Ve şuradan itibaren bakın dediğim gibi iki tarafında dengeli olması lazım.
Ani bir iniş var. Sizde bir derinleşme var. Sonra toparlıyor. Aslında şöyle şuradan itibaren şurası iyi bir keşiydi ama şurayı kısa tutmanız lazım o zaman. Bir de yine aynı şekilde gözün içerisi bunda biraz büyük olmuş. Sat harfine göre T harfinin üst kısmı birazcık daha yumuşak olabilir. Dönüşü. Onlarda da böyle birazcık büyük gözlerin içerisi. Ve şuradan itibaren burayı inceltiyoruz. Çok satırda yukarıya doğru gitmesin. Sadece incelerek kalemi şöyle elimizde çevirerek burayı bitirelim. Satıra paralel böyle devam etsin uç kısmı. Şu tabanla birleştiği yerden bir nokta önde de elif. Tığ'ın elif kısmı olsun. Evet, ayının gözünün içerisi çok kapalı olmuş. Çünkü üst kaşı aşağıya doğru çok kapalı. Bir. İkincisi ayının şu arada sınır ayının kaşıdır. Yani dışarıya böyle taşmaması lazım. Önce kaştan başlayalım. Kaş aşağıya doğru olmuş. Bunu biz bir defa birazcık yukarıya bakması lazım ayın kaşının. Simetrik bir kavis değil bu. Birazcık tepe noktası önde. Nesihteki ayın kaşı böyle tam bir hilalimsi bir kaş değildir. Sülüsteki tam bir hilali andırır ama Nesih'teki ise birazcık böyle tepe noktası önde olan bir şekildedir. Evet, ikinci hareketimiz iyi. Gözün içerisini çok daraltmadan sonraki hareketi de yapmamız gerekiyor. Gözün içerisine şöyle bir nokta sığsa yeterli. Ve bunun ayın gövdesini yaparken de buradan sırt kısmının yukarıdaki ayın gözünden geriye taşmaması gerekiyor. Çok ince uzun bir sivrilik değil. Şurayı geçtikten sonra 1,5 nokta kadar geçecek kadar bir sivrilikle de burayı bitirebilirsiniz.
Evet, F'nin burası güzel olmuş. Gözü biraz nispeten şeye göre, diğerlerine göre küçük olmuş. Bir de gözünün altındaki bu boşluk birazcık fazla gibi. Şöyle yani şekil, oradaki kalem hareketleri falan doğru. Birazcık sadece gözünün büyümeye ihtiyacı var. Ve o çenesinin altındaki boşluğunda birazcık kapanmaya ihtiyacı var. Evet, dediğim gibi gözün yapılış şekli falan güzel. Tepe noktası iyi. Birazcık böyle büyütürseniz, bir de bu çenesinin altındaki o boşluğu biraz daraltırsanız bu da güzel olur. Evet, elinize sağlık. Şöyle yapalım. Geri kalan harflerle birlikte bunları tekrar yazalım. Elif'ten Y'ye kadar olmuş olsun bu sefer yeni ödeviniz. Allah'a emanet olun.